KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Seni Seçtim Pikachu'ya hoş geldiniz. Bu hafta yanımda yine Oğuz var ve SosyalLig konuşuyoruz. Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani kadrolar hazır. Bu hafta biraz benzer kurmuşuz. Birbirimizden habersiz kurunca böyle sıkıntılar da olabiliyor ama bunu da şöyle düşünmek lazım. İkimiz de yazdıysak hani çarpı 2 tavsiye ediyoruz oyuncuyu diye de düşünebiliriz. İstersen hiç vakit kaybetmeden kadrolarla başlayalım.
Tamamdır.
Evet, bu şu an ekranda gördüğünüz benim kadrom. Hemen açıklama yapmaya başlayayım. Savunmada, yani kaleyle savunmayı birlikte düşünüyorum daha çok zaten. İki Fenerbahçe, iki Kasımpaşa kullandım. Bence bu hafta gol yeme ihtimali en düşük iki takım bu. Üçüncü olarak da Antalya'yı düşündüğüm için iki oyuncu da Antalya'dan kullandım. Yani burada değişiklikler yapılabilir. Ben mesela başta Atilla Zalai'yi almıştım bir hoş geldin hediyesi olarak geçen hafta da iyi oynadığı için. Sonra neyse dedim hadi asistan gideyim. Nazım'ı ekledim. Bir ara Altay'ı değiştirip geri Zalai'yi aldım falan ama sonuç olarak 2 Kasımpaşa, 2 Fenerbahçe, hatta 2 de Antalyaspor. O bölgede kullandığım son isim de aslında biraz sürpriz bir isim. Cenk Ahmet Alkılıç. Yani bunu biraz şu yüzden koyuyorum. Bir anda forma giymeme ihtimali de var bu arada. Onun da farkındayım. Ama oynadığında önde oynuyor bu ara. Artık transferler geldiği için herhalde kesin yiyecek. Ama ben takımın geri kalanına çok güvendiğim için onu orada bir joker olarak 3 milyona kullanmak istedim. Fikrim değişebilir mi? Her an değişebilir. Çünkü biraz param da arttı. Daha bu işin bir günü daha var.
Yani
O da eklenince aslında hani oraya en pahalı savunma oyuncusunu alacak kadar para bile oluşmuş olacak neredeyse. Ama şimdilik Cenk Ahmet'i koydum. Yani aynı şekilde devam ederse yüksek puan getireceğini düşünüyorum. Bir de hani kesin gol yemezler demiyorum bu arada Ankaragücü maçında ama yani en azından Erzurum'un gol yeme ihtimalinin birçok maça göre daha düşük olduğu bir maç ama hani kaleye gole kapatma konusunda da çok iyi değiller, onu da söylemek lazım. Hader Gonyay ve Haddadi'ye de güveniyorum. İki bekini seçtim Kasımpaşa'nın. Birinden tabelada bekliyorum. Bilmiyorum, Haddadi hissettim çok ama şu an anlık.
evet. <laughs> Yok, onu ben de hissettiğim için bende de var zaten hatta hadi.
Onun dışında beşli orta saha kullandım ki ben genelde savunmayı beşlemeyi seviyorum biliyorsun. Bu hafta hani üçlemek istemedim. 3 tane emin olduğum takım vardı. İkişer aldım oradan. Son zamanların formda ismi Endao. Yani zaten hani Fiyat performansı olarak bence Sosyal Lig'in bu sezon en iyi oyuncularından biri. Sıkça da kadromda yer alıyor sezonun ilk haftasından beri. Onun dışında biraz daha popüler isimlere gittim. Orta sahada çok sürprize yer vermedim. Alanya'dan ben bu hafta bir galibiyet bekliyorum. Hani geçen hafta biraz kendi işlerini zora soktular bence. Bu hafta nedense daha kolay bir galibiyet bekliyorum. Çünkü Sivas'ı da çok beğenmedim. Yani orada bu arada aklıma gelmişken hani yine bir Alanya savunması da belki tercih edilebilir. Hani ben iki tane riskine girmem ama belki bir tane konulabilir, işte bir Kolker falan klasik. Onun dışında Davidson'u aldım yedeğe. Artık yani Davidson sezona çok hızlı girmişti. Adeta çakıldı ve Alanyaspor'u da çok etkiledi bence onun tabela sayısının düşüşü. Ben birçok maçı kötü oynadığını da düşünmüyorum bu arada ama o goller gelmiyor. Goller gelmeyince de orada Davidson oynatmanın çok bir mantığı kalmıyor. Ben artık o tabelanın bu hafta geleceğini düşünüyorum. Bakasetas'ta son haftalarda alıyorum ve yanıltmıyor. O yüzden ona yine şans vermek istedim. Onun dışında Pelkas bence yani birkaç hafta daha Pelkas çok güvenilir bir isim olmaya devam edecek SosyalLig için. Mesut geldikten sonra artık yani düzenli 11 oynamaya başladıktan sonra bir daha bir değerlendirmek lazım ama ben Kanada geçişinin Pelkas'ın tabelasını çok daha olumsuz etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu hafta için Fenerbahçe'den ben rahat bir galibiyet bekliyorum Rize karşısında. Pelkas da burada tabela tercihlerimden biri oldu. Onun dışında Babel santrafor çıkacak kesin gibi. Yani ben zaten hem Fantasy Premier Lig'de hem Sosyal Lig'de çok seviyorum. Orta saha gözüküp maça santrafor çıkan oyuncuları. Bence bu oyun için çok özel bir şey bu. Orada da Babel'i kullandım. Onun dışında orta sahadaki son ismim de Peter Juli. O da zaten ikimizin de çok sempati duyduğu bir oyuncu. Geldiğinden beri sen zaten bayağı övüyorsun. O da skor katkısı vermeye devam ediyor. Ben geçen hafta tercih etmemiştim. Bu hafta Göztepe'ye de galibiyete yakın gördüğüm için bir tabelası var diyorum ama bakalım belki Soner'e de gidebilir o tabela. Santrafor'da da kaptanım Samatta. Tek santrafor tercih etmemin sebebi Samatta'yı kaptan olarak seçmem. Hani Telin'le Samatta'dan hangisi daha iyi oynarsa o çarpı 2 olsun. Tek santrafor bana yeter. İkisinden en az birinin boş geçmeyeceğini düşünüyorum. Samatta'ya daha yükseğim. Isaac Kiese Thelin de geldiğinden beri zaten kullandığım bir oyuncu. Ben sezonun geri kalanı için de artık Koita'nın da devre dışı kalmasıyla beraber çok güvenilir bir tercih olarak görüyorum ve istersen geçelim senin kadrona.
Tabii abi, yani zaten dediğin gibi birçok oyuncu ortak olsa da ben ya en azından tercih ediliş sistemimizin farklı olduğunu söylemek isterim baştan. Kalemde Marafona var. Dediğin gibi Alanyaspor Sivasspor'a karşı bir mücadele gösterecek ve bence son Kasımpaşa maçındaki Sivasspor'un deplasmandaki oyunu benim için önemli bir referans oldu ve hani Alanyaspor gol yiyebilir düşüncesinden çok bence Sivasspor atamaz düşüncesiyle ben kaleye Marafona'yı aldım. Savunmayı ben fazla tuttum bu hafta. Aynı sen gibi birer birer santraforlar, yani bir santrafor bir de yedek kullanınca dedim ki savunmamı daha çok kullanayım ve benim en çok savunmada güvendiğim kişi olan Haddadi'den başlayalım. Kasımpaşa Kayserispor'la oynuyor ve Kayserispor'un takımının hala daha net bir 11 çıkaramamasından ötürü de bence Kasımpaşa bu maça da favori çıkıyor. Bu anlamda da benim için özel, yani sevdiğim bir futbolcu olduğu için de Haddadi'den ben de bir gol katkısı bekliyorum ve kadromda var. Beşiktaş Trabzon maçından tek bir oyuncu aldım. Bu haftanın en önemli maçı aslında. Rıdvan'ın da performansının geliştiğini ve hücumlarda da topu arkadaşlarıyla iyi buluşturabildiğini düşünüyorum artık. Bu yüzden de Rıdvan kadromda. İki tane Antalyalı var kadromda savunmada. Onları da sırf Gençler Birliği'ne karşı oynadıkları için çok güvendim ve hani Kudryashov da olsun, Veysel de olsun. Veysel 2-3 haftadır oynamasa da ben artık 11'e döneceğini düşünüyorum. Çünkü iyileşti ve son maçın kadrosunda da yedeklerdeydi. Kudryashov'un da Veysel'in de duran toplarda hücuma çıkarak gol katkısı verebileceğini düşündüğüm için bu hafta ikisi de benim kadromda var. Takım kaptanı olarak da Attila Szalai duruyor ve senin dediğin gibi bir hoş geldin hediyesi demek üzere bu hafta kadromda ve Fenerbahçe zaten iç sahada oynadığı maçta da Rizespor'a karşı çok büyük bir favori ve son oynanan maçta da bunun emarelerini gösterdiler. Ben Attila Szalai'nin savunma performansından çok memnun kaldım ve bu hafta onu oraya koymaya karar verdim. Orta sahada çok fazla aslında kullanmadığım 3 oyuncu var. Hani şu ana kadar baksak geçmiş haftalara belki 2-3 kere anca almışımdır bu 3 orta sahayı. Onlar Yusuf Erdoğan, Badu Ndiaye ve Endao. Endao zaten performans olarak çok iyi gitse de benim sürekli kullandığım bir futbolcu değildi. Bundan ötürü bu hafta artık denemek istiyorum ve Karagümrük'ün de bir şekilde ben orta sahalarla şeyini çözebileceğini, yani maçın kilidini çözebileceğine inanıyorum Malatyaspor'a karşı. Bu yüzden de hem Endao var hem Ndiaye var. Biglia olmadığında orta sahada biraz daha defansif bir rol alsa da ben bu hafta hücuma katkı verebileceğini düşünüyorum. Ve hani Karagümrük'ün santrafor'dan alamadığı gol katkısına da ben bu hafta belki bir sürpriz olarak Badu Ndiaye orada duruyor. Yusuf Erdoğan Kasımpaşa'da çok önemli bir rol üstlenmiş durumda ve artık hani her hafta düzenli skor katkısı veremese de bence Yusuf Erdoğan'ın varlığı Kasımpaşa için çok büyük bir tehdit ve Kayserispor'a karşı oynarlarken de Yusuf Erdoğan'ı almazsan olmazdı. Orta sahanın son ismi de Peter Zule. Kendisini çok seviyorum zaten. Geldiği günden beridir bunu dillendirmekten çekinmiyorum.
Bu hafta da Denizlispor'a karşı hocasını yolları ayıran bir Denizlispor'a karşı da bence Göztepe gayet favori durumda. Santraforum olarak da şu anda seninle aynı şekilde Samatta'yı koymuşum. Ben de Samatta'nın geçen hafta da gol atmasına rağmen bu hafta daha etkin ve daha çok pozisyona giren bir halde oynayacağını düşünüyorum ve bu anlamda da onu orada tek bırakmayı çok doğru buldum santraforda. Yedeklerim İrfan Can var. Denizlispor deplasmanındaki Göztepe'den bir savunmacı almayı düşünüyordum ve aslında aklımda benim Marko Mihojevic vardı. Bunu savunmayı kurarken düşünüyordum. Ama ondan sonra hadi Mihojevic alacağım ama biraz daha hani çok fazla tercih edilen İrfan Can'ı oraya koymaya doğru buldum. Savunma yedeklerimde belki bu haftanın en büyük sürprizi var benim için. Ben de hani buradan da bunu söylemiş olayım. Zvonimir Sarlia var Ankara Gücü'nden. Normalde Atakan sakatlığı nedeniyle oynamayacak gözüküyor. Zaten suyu uzun zamandır dönemedi Ankara Gücü'nde ve kaleci olarak da onlar Fredrik yerine Korcan'ı kullanmaya başladılar. Yani gollüyorlar Korcan'la birlikte ama ben çok içimden geçtiği için Sarlia'nın bir skor katkısı vereceğine inandığım için hani defanstan ekstra bir puan almak üzerinde de orada Zvonimir Sarlia'yı kullandım. Orta sahada Freddy var. Antalyaspor çok defansif bir futbol oynuyor ama ataklara çıkarken de net bir şekilde kullandıkları ayak kesinlikle Freddy oluyor ve bence santraforu destekleme açısından da çok önemli bir payı var Freddy'nin. Bu anlamda da hem evlat statüsünden diyelim hem de yedekten girebilecek bir oyuncu olarak Freddy'yi koydum. Son yedeğimde santrafordan Isaac Kiese Thelin. Normalde şu ana kadar hiç almamıştım ben Telin'i geldikten sonra. Bu hafta Kasımpaşa'nın galip geleceğini düşündüğüm için de oraya koyarak belki gol atar da biz de puan alırız gibisinden bir düşünceyle Isaac Kiese Thelin yedek santrafor.
Ya Göztepe'den bir kaleci veya savunmacı alma konusunda beni ikna ettin bu arada. Şu an benim pas geçtiğim bir maç olmuş. Ya özellikle de Yalçın Koşukavak'ın gidişiyle sanki Denizli'nin orada boş geçme ihtimali işte düşük değil gibi geliyor. Yani iki dipnot eklemek istedim. Hani kadroda bulunmayan oyuncular üzerinden. Thiam formda orta saha görünüyor. Ben bu hafta almadım, artık bu hafta atamayacak diye düşündüm ama hani tamamen hissiyat üzerine. Onun dışında da Galatasaray'da da Onyekuru geldi. 7 veya 7,5, sanırım 7,5'tu değeri. Yani bu hafta ben artık kenardan geleceğini düşündüğüm için kullanmadım ama ya önümüzdeki haftalarda ligin ikinci yarısı için bence oldukça iyi bir opsiyon SosyalLig'de Onyekuru. Yani belki bu haftadan sonra artık alınmaya başlayabilir diye düşünüyorum. Bir durumunu görmek istedim. Bu hafta sabrettim. İstersen Kahin'e geçelim.
Tamamdır.
Ya ben Kahin'de bir süredir şöyle bir taktik kullanıyorum abi. Önce hani kadroyu kurarken fikstür kısmını açıyorum yukarıda. Orada yüzdeler yazmadığı için beni etkilememesi adına önce hiç yüzdelere görmeden tahmin yapıyorum. Çünkü gerçekten mesela daha ilk maç burada net bir örneği olabilir. Ben mesela Karagümrük daha favoriydi yani benim gözümde ve %50'nin üstünde olan takım Karagümrük olur diye düşünüyordum açıkçası. Buraya girip %39'u görünce yani normalde belki manipüle olabilirdim. Çok da olmuyorum gerçi ama yani burada ben Karagümrük'ü bu maçta favori görüyorum. Evet, biraz düştüler. Eskisi gibi değiller ama olası bir çıkış maçı olabilir. Yani Yeni Malatya Galatasaray'a karşı iyi direndi ama yani bunda bilmiyorum, bence Hamza Hoca'nın takımından ziyade zeminin etkisi vardı. Zemin çok iyi savundu Galatasaray'ı. Burada ben Karagümrük'ten 2 gol falan bekliyorum. O yüzden Karagümrük'ü bu maçta galibiyete yakın gördüm. Özellikle de tercih oranında da %50'nin altındayken değerlendirilmesi bence iyi olur. Galatasaray'a zaten ben her hafta galibiyet veriyorum <laughs> neredeyse. Totem falan dışında büyük maçlarda. Ben ama hani samimi tercihimde Galatasaray'ın bu maçı zor da olsa kazanacağı yönünde. Galatasaray geçen hafta bile o maçı çözdüyse bu maçı da çözer diye düşünüyorum. Artık Şumudika'nın gidişiyle Gaziantep farklı bir yapıya bürünecek bundan sonra. Kasımpaşa Kayseri benim için garanti görülen maçlardan biri çünkü Kayseri'nin gol atma ihtimali çok düşük bence. Alanya Sivas konusundaki fikrim de benzer. Zaten kadroyu konuşurken söyledim. Başakşehir Hatay'da açıkçası biraz daha böyle kararsız kaldığım bir maçtı diyebilirim. Bu belki Hatay favori olabilir diye düşünüyordum bu arada buraya girmeden. Yani %50'nin üstünde olan Hatay olabilir diye düşünüyordum. Başakşehir'in bir olası çıkış maçı olabilir. Biraz Trabzonspor maçında sinirler de gerildi. Bilendiler. Bu nasıl etkileyecek? Tabii görmek lazım. Olumsuz da etkileyebilir. Fenerbahçe Rize zaten yüzde olarak da göze çarpıyor. Haftanın en garanti maçlarından biri. Erzurum Ankara Gücü'nde çok emin değilim ama yani zor da olsa bir Erzurum galibiyeti bekliyorum ya da beraberlik bekliyorum. Ama yani burada Ankara Gücü'nü seçene de niye Ankara Gücü'nü seçtin açıkçası demem. Gençler Birliği yine gol yollarında sıkıntılı bir takım ve Antalya'da çok savunma oynuyor ve fena da savunmuyor gerçekten. O yüzden kalesini gole kapatacağını düşündüğüm için Antalya burada %72'lik oranıyla bence de favori olmayı hak ediyor. Son tercihte yine underdog'dan gittim. Haftanın maçı, ben haftanın maçından uzak durdum abi. Zaten genellikle bu büyük maçlardan ben hiç oyuncu kullanmamaya çalışıyorum kadromda. Çünkü yani Türkiye'de neyin ne olacağı belli olmuyor büyük maçlarda. Ben Trabzonspor'un performansını bir süredir beğeniyorum. Yani oyun güçlü olmadığında bile Abdullah Avcı bir şekilde skora gidebiliyor. Burada da Sergen Yalçın Abdullah Avcı mücadelesini çok çok merak ediyorum. Trabzonspor'u seçtim. Belki biraz Trabzonspor'un kazanmasını istediğim için de onu seçmiş olabilirim ama yani ben Trabzonspor'un Beşiktaş deplasmanından puanla döneceğine inanıyorum. Favori olmadığı için de biraz onları tercih ettiğime de açıkçası sevindim. Ve hemen ekrana da senin tercihlerini yansıtalım.
Karagümrük maçında ortağız. Bence de Karagümrük şu anda pek sağlıklı gözükmeyen Malatya'ya karşı tercih edilebilir bir tercih. Galatasaray Antep maçında tamamen totem şeklinde bir Antep tercihim var. Kasımpaşa Kayseri maçında da sahaya 3 tane takımımda Kasımpaşalı olduğu için hani bir şekilde totem olsun diye yine buraya Kayseri işaretledim. Yani normalde çok güveniyorum Kasımpaşa'ya. Bence de kesin galip gelecekler ama 500 bin euro içinde hani oyun içerisindeki para içinde bence Kayseri'ye tıklamak daha mantıklı geldi. En azından sürpriz olsun, heyecan olsun. Alanya Sivas maçında bence çok büyük bir Alanya oranının çıkması çok doğal. Bence de çok büyük favoriler. Başakşehir Hatay maçında da sırf bu Başakşehir'in Süper Kupa maçındaki kötü performansına ötürü Hatayspor'u işaretledim ama Hatayspor'da da bir durgunluk var sanki. Onunla da ilgili de biraz çekincelerim olsa da yine de Hatay'a tıkladım. Fenerbahçe galibiyetine ben de Fenerbahçe'ye verdim ama %5'lik bir orana da gidip Rizespor oynamak belki oyun için daha bir heyecanlı olabilirdi. Onları seçenler de umarım %5'lik kısımda <laughs> iyi bir tercih yapmış olurlar. Erzurum Ankaragücü maçında Ankaragücü'ne verdim. Bu da tamamen ben Erzurumspor'u genel olarak hani daha kaliteli oyuncular olduğunu düşünsem de Ankaragücü bence öne geçtiği maçlarda skoru koruyabilmeyi başarıyor. Bu en son Alanya maçındaki 4-3'lük maçı bir sürpriz oldu ama Denizli Göztepe maçında Göztepe benim için çok açık bir favori. Gençler Birliği Antalya maçında da Gençler Birliği'nin başkanının istifa etmesi, hocalarının durumunun belli olmaması ve zaten takımın kötü performansından sonra da Antalya 90 dakika savunma yapsa dahi bence o galibiyet golünü kendileri atamasa dahi Gençler Birliği bence kendi kalesine atar. Beşiktaş Trabzon maçında da normalde totem diye Trabzonspor'u işaretlerdim ama ben çok güveniyorum Beşiktaş'a ve hani bu maçı da zaten kazanırsa Beşiktaş'ın da önünde daha rahat ve açık olduğunu da düşünüyorum.
Ben Beşiktaş tercihine şaşırdım. Senin net bir totem bekliyordum orada. Yani şöyle, bu favori olmayan tercihler konusunda ya benim naçizane bir tavsiyem var. Bence oyun şöyle bir kural getirmeli. Kullanıcılara underdog takımı işaretlemek için bir motivasyon sunmalı. Bu örnek veriyorum işte favori olmayan takıma veya atıyorum gerçekten tercih oranı düşük mesela %15'in ya da 20'nin altında olan takımı işaretleyip bilene bence ekstra bir puan verilmeli. Veya atıyorum şöyle bir şey de olabilir. İşte bütün maçlarda tüm hafta göz önüne alındığında en az 4 tane ya da 3 tane favori olmayan takımın bilinmesi halinde, yani tercih oranı %50'den az olan takımın bilinmesi halinde bir ekstra puan verilebilir bence. Çünkü yani ben bakıyorum böyle hani konuştuğum kişilerle de herkes favorileri tık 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 işaretleyip geçiyor. Yani bir maç hariç herkes genelde favori oynuyor. Biz de aslında hani yani mesela Fenerbahçe Rize maçında %5'lik Rize'yi söyleyip bilmenin bence bir değeri olmalı. Ben böyle düşünüyorum.
Kesinlikle kesinlikle çok doğru söylüyorsun. Ya umarım da sonuçta da bence fantezi oyunları içerisinde toy gözüken bu sosyal içinde yeni sezonda gelebilecek yeniliklerden biri de olabilir bu dediğin şey.
İstersen buradan yavaş yavaş programın da sonuna gelelim. Siz de tercihlerinizi yorumlara yazabilirsiniz, bizlere iletebilirsiniz. Katıldığınız, katılmadığınız şeyleri yine söyleyebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni tuşuna basmayı da unutmayın. Ve tabii ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.